Arkadaşlar şunu da belirteyim. Aracımın silindir kapak contası bile daha fabrikanın taktığı contadır. Merhabalar arkadaşlar. Yeni aldığım aracın orijinal kitapçığıymış. Yani öyle söylediler. Zaten bayağı deform olmuş. Bunu inceleyeceğiz bugün. Öncelikle açıyoruz. Şurayı bir dökeyim arkadaşlar. Bu neymiş bakalım. Ne nakit çek. Yakıtla ilgili <laughs> iki bin yılından arkadaşlar. Aracı ilk sahibinden aldım arkadaşlar. Arkadaşlar L P G iki bin yılında takılmış arabaya. Zaten üstündeki beyin de iki bin yılından kalma ilk ilk tüp tankı. Şöyle bir kitapçık var arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Satılıyor. Hmm. Gösterge tablosu, yüksek torpido. Gösterge tablosu, silecek kolu, jikle, motor açma kaputu vesaire arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Bu da alçak torpido. Doğan S L X, Şahinlerde bulunan. Bunları teker teker incelemeye gerek yok arkadaşlar zaten. Az çok biliyorsunuz. Bu da garanti ve servis belgesi diyor arkadaşlar. Bir saniye açabilirsem. Hı. Böyle bir temperament tipi artık neyse. Satış sonrası hizmet vesaire. Burada periyodik bakımlarla ilgili bilgiler var arkadaşlar. doksan dokuz yılına ait otuz yedi bin. Anasını satayım ne çok binmişler araba. iki bin elli, iki bin yılında elli dört bin olmuş. iki bin kaç artık orada pek okunmuyor. altmış altı bin derken vesaire, ondan sonra artık tutmamaya başlamışlar <laughs> bilgileri. Hı, burada bir şeyler var arkadaşlar. Hmm, doksan yedi yılına ait kontrol yapan servis diyor, kaşe. Araç teslim fişi.
bin dokuz yüz doksan yedi. Burada bir pasaklı bir kağıdımız var. Arkadaşlar o yıllar kokuyor resmen ya. Kağıdın kokusu. Az çok o yılları hatırlıyorum. <laughs> O yılların kokusu bu. Yabancı değil yani. Koku hiç yabancı gelmedi. Vesaire derken bu kitapçığımızı da böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Bir de içinden güvenlik kuralları diye bir kitapçık çıktı arkadaşlar. Bunu da koklayayım. Bu da iki bin yıllar kokuyor. Sanki ehliyet sınavına çalışmak için bir kitapçık. Bu kitapçığımız da böyle arkadaşlar. Bir de Tofaş Servis Rehberi diye bir kitapçığımız var arkadaşlar. Burada herhalde burası Bursa mı artık bilmiyorum. Ee, bayilerin numarası, adresi vesaire yazıyor arkadaşlar. Merzifon vesaire, Elazığ. Dur bakalım Yozgat'ta var mıymış? Kıbrıs'ta bile varmış arkadaşlar. Bir dakika. Ha, Samsun ilk adım. Arkası da böyle arkadaşlar. <clears throat> Bir de böyle bir kağıt çıktı arkadaşlar. Car Audio Beyond Clarion doksan altı yılına ait. Bu neyse acaba? Bilmeyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir de iki bin bir yılına ait artık ne yap ne yapıldıysa Kazan Ankara'da yapılmış. Toplam yüz yirmi dört milyon beş yüz elli yedi bin beş yüz kırk üç. Eski parayla herhalde sıfırlar vardı ya, sıfırlar atılmıştı bir ara. yüz yirmi dört milyon tutmuş toplam. O zaman asgari ücret ne kadardı acaba? Arkadaşlar sayfayı çevirdiğimde şimdi gerçekler ortaya çıktı. Arabaya bayağı bir bakım yapılmış. on beş kırk bir litre. dört litre yağ konmuş. Fiyatlar burada o döneme ait. Tutella herhalde şanzıman yağı mı? Diferansiyel kapağı, kayış, eksantrik, triger kayışı, e, şarj dinamonun kayışı, rulman filtre yağı. Fiyatlar burada. Crank, eksantrik dişlisi, Yardımcı mil, filtre hava, buji, M P I bujisi takılmış. Arma, jant, diferansiyel contası, mekanik işçilik, elektrik işçilik, trim, seksen bin periyodik bakım. Arkadaşlar bizim araba o zaman iki defa sıfırlamış oluyor. iki yüz kırk binde. Bakın kilometreler bunlarla, buralardan zaten az çok anlıyoruz. seksen bin bakım yapılmış yani iki bin bir yılında. Kaç? üç, dört, dört yılda adam seksen bin yapmış. Vay yavrum maşallah. Bir de böyle bir kağıt çıktı. Arka hoparlör montajı için Doğan ve şarkı şap, şapka, şapkalık altında Kartal'da. Hmm, burada bir bilgi paylaşımı <laughs> yapmışlar bizim için. Şöyle bir Türkiye haritası çıktı arkadaşlar bir de. Hmm, ne güzel. Buradan kilometre hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Bakabiliyoruz. Böyle bir e, tüpün takıldığı zaman vermişler herhalde bunu. iki bin yılında takılmış. Regülatör elektronik. Vay yavrum. O zaman bile yani ne kadar kaliteli bir şeymiş ki arkadaşlar tüp taktırmak. Yani önemli bir şeymiş. Te, e, onun bile bakım, periyodik bakım var. Onun bilgilerine bile ulaşabiliyorsunuz. <laughs> Bu deftercikten. Daha deminki bakımın parçaların ismi vesaire, maliyeti falan. Tekrar böyle bir fatura var arkadaşlar. Hmm, daha deminki arkadaşlar orijinal teybin kitapçıymış. Clarion kaset çalar. O da arabanın üstündeydi ama ben çıkarttım.
Arkadaşlar bunları incelediğim zaman e, aracımın kilometresini de az çok anlamış oldum. İki defa sıfırlamış. Yani yıllara bakılırsa hesaplarıma göre iki yüz kırk binde şu an. Şöyle bakıyorum insanlar bilmem yüz, yüz binde vesaire falan diyor. Bunların ben doğru olduğunu inanmıyorum. Yani ben kendi arabama e, çok düşük kilometreli dememe rağmen yani benimkisi bile iki yüz küsür çıktı yani. iki yüz kırk binde şu an. Ve son olarak servis kuponu. İhtiyacınız olduğunda yanınızdayız. Hmm, demek öyle. <laughs> Arkadaşlar hepsini inceledim. Bunlar çıktı. Toplamda bu kadar kağıdımız, küreğimiz çıktı. doksan yedi yılından kalma. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiler.